Merhaba arkadaşlar. Bugün Geocad 4'te yapı aplikasyon projesi nasıl hazırlanır? Bunu birlikte yapalım. Birlikte öğrenelim. Öncelikle kadastro parselimizi açıyoruz burada. Sonrasında onaylı mimari projeyi açıyoruz. Mimarlar genellikle bizden farklı koordinat sistemleri farklı ölçekte çalıştığı için şu yapıyı işte bizim şu an koordinatlı olan az önce açtığımız parselin içine taşıyacağız yani. Bunda gereksiz bir sürü tabakalar var. Bana onlar lazım olmayacak. Bunları işte iki yöntemle kapatabiliriz. Gerek buradaki tabakalar menü kısmından tek tek kapatacağız ya da bunun basit yolu mouse'la kapatacağımız objenin üzerine gelip Shift tuşuna bastığımızda gereksiz olan şeyleri kapatabiliyoruz yani. Projemizi hafiflettikten sonra da işte diğer işlemlere geçebiliriz. Şuradan bir yapı diye bir tabaka açayım. Hat çizden snap tuşlarını açtıktan sonra hattımızı oluşturalım binanın köşelerini. Şurada penceremiz var. Burada şu hattımız doğru gitmeyebilir. Onun için burada kesiyorum ben şimdi bunu. Sonra hatları ucuca getir diyerekten buradaki hattı oluşturacağım. Binamızın dış kütlesini oluşturduk. Bütün projeleri kapatıyorum ben. Tabakaları pardon. Burada düzenle butonundan ucuca getir dediğimde şu belirsiz olan köşeyi de birleştirdikten sonra binamız oluştu. Şimdi iki noktadan dönüşüm diyerekten grafik transform için kopyala modunda geldikten sonra bunu seçiyorum objeyi. Bana ilk referans noktasını soruyor. Burada tüm tabakaları bir açayım bir. Şurada parselimin şu köşesini seçeyim. Diğeri de şu olsun. Diğer pencereye geçeyim. Yapıştır diyorum burada.
Birinci köşem bu. İkinci köşem bu. Binamızı parselin içine attık. Şimdi doğru bir dönüşüm yapmış mıyım bunu kontrol için. Şuradan bir bina cephelerini kontrol etmek istiyorum. Bunun iki yöntemi var. Şuradan cephe yaz diyebilirim. Ya da klavyenin de C tuşuna bastığımda bunu buradan da kısa olaraktan yazdırabilirim. Burada bize boyunu veriyor. İstediğimiz şekilde boyu oranını artırabiliyoruz yazıların. Alan kapalı ise parselin tüm köşelerini otomatik olaraktan cephe yazdırıyor. Ya da binamızın da. Bir kontrolümüzü sağlayalım önce mimari projedeki kat planlarına göre. Doğru dönüşüm yapabilmiş miyiz? Şurada 8 metrelik bir cephemiz var. 5.55'lik bir cephemiz var. Doğru. Sonrasında nokta numaraslarına yazdıracağız bunları. Buradan bunu toplayla yapabiliriz. Ben bunu istemiyorum. Pardon, önce binamıza nokta numarası verecektik burada. Yeni bir tabaka açalım burada. Bina nokta giriş nokta B1'den başlatalım. Detaylar kısmından nokta adı üret dediğimde az önceki yöntemi söylemiştim. Buradan toplu bir şekilde bunu yazdırabilirim. Ya da bunu ben bu şekilde istemiyorum. Bunları tek tek sağa sola tekrar kaydırmaktansa işte projeyi tek seferde çözeyim istiyorum yani. Buradan istediğimiz şekilde istediğimiz yöne kaydırabiliyoruz. Tek tek noktaları yazdırıp.
Sonrasında imar modülünün içinde krokiler kısmında yapı aplikasyon projesine giriyoruz. Burada adayı önceden bir alan kapatmamız lazım. Ben daha önce kapattığım için 162-32 diyorum burada. Cephe ve koordinatı yazdırmama gerek yok. Onu da yazdırmayayım çünkü manuel yazdıracağım. Çünkü burada MK değerlerini programın kendinde 0.21 olarak algılamış. Ben MK değerlerini sonradan değiştireceğim. 0.09 şu anki MK değerimiz bizim. Ölçek seçelim şuradan. 400 ölçek olsun diyeyim. Tamam dedikten sonra geldim. Şunu biraz daha öteleyebilirim. Ölçeksiz hale getirip. Mouse'umuzun ters tuşuyla proje bilgileri ekrana geliyor. Muğla, Bodrum, Akyarlar, O18B 01D-2 C, Adana 162, Parsel 32, tarih 21.05.2024, dilim orta meridyeni 27. Tamam deyip yapı aplikasyon projem ekrana geldi. Burada bunları dedim ya, MK değeri bizim nokta 0.01 olacak. Burada binanın alanını tanımlamadığım için koordinatları gelmedi binanın yani. Şunları sileyim buradan. Bunları kendimiz atayalım burada koordinat bilgilerini. Öncelikle parselimizin koordinatlarını yazdıralım. Hesap nokta editörü dediğimde ben şuradan, pardon, dışındakiler diyecektim tabii. Nokta editörü şurada dışındakiler, önce parseli seçeceğim. Seçtim dosya, yazdır. Tamam diyeyim. Şuradan kaydır yapayım. Binamın da koordinatlarını yazdırayım. Şurada binamın parsel olan mesafelerini yazdırmak istiyorum. Dik ayak dik boy yazdır.
Şunlar biraz büyük geldi gözüme. Bunları bir ölçeklendirmem lazım. Kısa yol Ö tuşuna bastığımızda ölçeklendirecek objeleri seçiyorum. İstediğim oranda küçültebilirim bunu. Buradan. Kaydır diyorum buradan. Şu tabakada bir tane daha buton açacağım. Kolon açacağım buraya. Burada tabaka yapısını aynı tabaka yapısının olması için mouse üzerine gelip Enter tuşuna geçtiğimde tablo kısmına aldım bunu. Buradan düzenle paralel at dediğimde şöyle 3 metrelik bir paralel atalım bakalım. O fazla oldu. 1 diyelim şunu. Yani 1.50. Tamam. Şuradan ucuca getir diyelim ya da uzat diyeyim. Bunu seçeyim. Uzattım. Şunu kaydıracağım. Buraya MK yazacağım.